Süper Lig'de bomba transfer. Stefan Savić, Trabzonspor'a katılıyor. Trabzonspor, Atletico Madrid'in tecrübeli defans oyuncusu Stefan Savić'le anlaşarak büyük bir hamle yaptı. Transferi ünlü gazeteci Fabrizio Romano doğruladı. Romano, Savić'in Türk kulübüyle 3 yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı. 2015 yılından beri Atletico'nun kilit oyuncularından biri olan Savić'in bu hafta sonu sağlık kontrollerinden geçmesi bekleniyor. Sadece geçtiğimiz sezon 32 maçta forma giyen Savić, geçmişte Fenerbahçe ve Beşiktaş gibi diğer büyük Türk kulüplerinin de radarındaydı. Şimdi ise nihayet Süper Lig'e adım atıyor. Henüz 33 yaşında olan Karadağlı defans oyuncusu, Trabzonspor'un savunma hattına büyük bir tecrübe ve yetenek katıyor. Taraftarlar da onun ilk maçını heyecanla bekliyor. Bu transfer, Trabzonspor'un yeni sezon hazırlıkları açısından önemli bir güçlenme olarak görülüyor. Daha fazla gelişme için takipte kalın. Futbol haberlerinin en güncel hali için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.